Hepinize merhaba arkadaşlar. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Analistlerin %70 oranında al verdi, al sinyali verdiği şirketleri inceleyeceğiz bugünkü videomuzda. İlk 3 sıralamada Akbank, Tofaş ve Türk Hava Yolları var. Dilerseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcılar %87,8 oranında, abone olan kullanıcılar ise maalesef ki %12. Sizlerden ricam videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Uzmanların %70 oranında al tavsiyesi verdiği 4. şirketimiz Pegasus, 5. şirketimiz Sabancı Holding, 6. şirketimiz Koç Holding. Toplamda 20 tane şirketimiz var. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece al sinyali verilen şirketler bunlar. 7. sırada Turkcell, 8. sırada TÜPRAŞ, 9. sırada ise Mavi şirketi mevcut. Bu şirketler orta ve uzun vadede %70 oranında kazanç sağlayacağını söylüyor. Uzmanların görüşü böyle. Biz yatırım tavsiyesi olarak vermiyoruz. Bilgilendirme amaçlı videoyu çekiyoruz. Bilginiz olsun diyerekten 10. sırada Migros, 11. sırada Kardemir, 12. sırada ise Anadolu Efes var. Kodu ise hashtag AEFES olarak geçiyor. Hepsinin kodlarını hashtag olarak yazdık. Kardemir'inki KRDMD, Migros'unki MGROS. 13. sırada Vestel Beyaz Eşya yani Vesbe. 14. sırada Coca-Cola, hashtag C.cola. 15. sırada Şişecam, hashtag şişe yani sise. Fiyatlarını yazmadım. Açıklama kısmında fiyatlarını yazacağım, bilginiz olsun. Dilerseniz bu 20 şirketin bugün tarih 3 Ekim. 3 Ekim fiyatlarını açıklama kısmında yazacağım, güncel fiyatlarını. Dilerseniz açıklama kısmından bakabilirsiniz. 16. sırada BİM, BİMAŞ, 17. sırada Yataş, Yataş, kodu hashtag Yataş. 18. sırada ise Çimsa var, yani Cımsa olarak geçiyor hashtag'te. Öncelikle sesimden dolayı özür diliyorum. 2 gündür hastayım. Bu yüzden aslında 2 gündür video atamıyorum. Eğer ki sesim biraz tuhaf geliyorsa biraz hastayım. Ona verin lütfen. 18 şirketimizi şu ana kadar söyledik. Dilerseniz 19 ve 20. şirketi de geçelim. Videoyu kapatalım hiç uzatmadan. 19. sırada Şok Market, hashtag SOK M. 20. sırada ise Akçansa var. Kodu da AKCNS.
Videomuz buraya kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Tekrardan görseli ekrana veriyorum. Maalesef ki abonelerden gelen izlenme süresi, yani abone olmayan kullanıcılar son 28 gününü baz alacak olursak %87,8. Abone olan kullanıcılar ise %12. Yani bu oranlar en kötü abone olan kullanıcılar %20'lerde olmasını temenni ediyorum. Emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığında ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Bu kadar. Yorumlar kısmında 2024 yılında en çok artış gösterecek şirketleri yazabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum. Hepinize hayırlı günler.